Hukukla mücadele ve başka türden sorunlarla boğuşuyor insanlar. O yüzden bir kısmı bu yüzden oluyor. Bir kısmı zaten o vicdan dediğimiz, hani bu bir vicdan meselesidir dediniz ya, ben bu bir vicdan meselesi olmaktan çıkarılmalıdır diyorum. Çünkü e, vicdan dediğimiz şey e, ne yazık ki toplumun belli ve siyasetin gidişatını belirleyen bir kesimi tarafından milli ve yerli bir vicdan olarak belirlenmiş durumda arkadaşlar. Yani şu anda o milli ve yerli vicdan buradaki toplantıya teröristlerin toplantısı diye bakıyor. Yani vicdan gerçekten bireysel bir adalet duygusuna nasıl yol açacak? Muhakeme heyetimizde. Yani onun için ben mesela bu aralar üstüne çok çalıştığım, çok düşündüğüm bir kavram, bizi adalete daha yaklaştıracak, hak mücadelesiyle ilişkimizi daha güçlü tutmamızı sağlayacak olan duygu ne olabilir? İnsaf duygusu diyorum. İnsaf diyorum. Yani hakikaten e, insaf zaten kelime kökü olarak Arapça bilenler varsa aranızda bilirsiniz, yarı yarıya bölmek demek. Yani hani suçun tamamını e, bir insana atıp bir suç varsa tabii ortada, bir de öyle bir şeyimiz var. Ama devlet neye suç derse o artık suç. Yani modern devletlerin geldiği nokta bu. Dolayısıyla e, insaf şuna neden oluyor. Yani mesela gerçekten e, karşımızda K H K'lar meselesinden başka bir e, yerden bakıyorum şu anda. Gerçekten bir suça e, iştirak etmiş biri olsa dahi o suçun cezasının suça oranlı olması gerekir.